Dün bu arada daha çok, dün hani geri kalan kısımda çok önemli bir şey olmadı. O yüzden dünün özetini geçiyorum. Ha, Nintendo'nun şeyini izleyemeyecekmişiz. Çünkü Nintendo'daki abimizin videosundaki şeylerindeki soruşturmasındaki kısımlar gizli bilgiler içeriyormuş. O yüzden bu gizlenecek. Bu arada bu dava ile ilgili çok problemler oluyor. Hem Sony'nin hem de Microsoft'un bütün bilgileri leaklendi. Dün bilmiyorsanız Sony'nin şu şeyi sızdı arkadaşlar. Adamlar dümdüz Sharpie ile, hani siyah kalemle kapatmışlar yazıları ve bunları siyah kalemle kapatınca scanner'dan geçince tabii kabak gibi okunuyor. O yüzden şöyle iki tane güzel bir bilgi öğrendik. Bir Horizon Forbidden West 5 yılda yapılmış ve 212 milyon dolar tutmuş. 1 milyon PlayStation konsol sahibi sadece ve sadece Call of Duty oynuyor. Başka hiçbir bok oynamıyorlar bu arada. 1 milyon kişi abi, bak düşün, sadece Call of Duty oynuyor. Başka hiçbir bok açmıyor. Ve PlayStation'ın Call of Duty anlaşması, hem marketing hem de bize çıkarmak zorundasınız anlaşması bir sene daha devam edecekmiş. Seneye bitecekmiş bu marketing anlaşması. Ay, kod çok büyük. PlayStation'da da dahil değil mi sadece kod oynayan? Evet. Sadece FIFA oynayanlar daha çoktur gibi geliyor. Ola değildir ya. Hızlı hızlı bir geçiyorum önemli kısımları şey yapalım diye. Bu neymiş? Aha. Aa. Bir de Persona 5 Tactical'da da Türkçe varmış. Vallahi gerçekten ben şok anasını satayım. Ama abi birisi <laughs> bir şey bakacağım. Birisi abi birisi şey yazmıştı, o aklıma geldi. Yo, Türkçe desteklenmiyor olmuş. Bu zaten bunda olmayacaktı. Normal Persona'da olacaktı diyorlardı. Bunda olmayacaktı. Persona 3'te olacak büyük ihtimalle. Yok, Persona 5'te olmayacak. Persona Tactica'da olmayacak. 3'te olacak diyorlar. Neyse <laughs> şey diyordu. Birisi şey yazmıştı. Abi Türkçe olacak, acaba Türkçe fiyatlandırma olur mu diyordu. Birisi ona cevap olarak şey yazdı Twitter'da. Valla Atlus'un Türkiye'ye özel fiyatlandırma yapacağına kendine benzin yapıp hareketi çekmelerini daha olası buluyorum diye. O kadar haklı ki. Ya hayal ettim gerçekten, bu herifler o kadar kuru kuruna çeviriyor ki. Kuruşuna kadar çeviriyor abi. Herifler yani hareketi çeker, bunu yapmaz. FTC hala şey yapmaya çalışıyormuş. Microsoft'a güven olmaz, Activision gibi ZeniMax'te de böyle şeyler söylemişti. Ama yaptılar filan noktasına çalışmaya çalışıyor hep. Bu arada bu yazıyı yazan kişinin en çok anlatmaya çalıştığı şeylerden birisi. Şimdi şöyle bir detay var abi.
Bu davada. Johnny Depp davasındaydı öyleydi. Şimdi davayı açan taraf kanıtlamak zorunda. Davayı açan taraf kanıtlamak zorundadır. Dava açılan taraf bir şey kanıtlamak zorunda değildir. O yüzden burada FTC dava açtığı için ve engellemeye çalıştığı için, evet, iddia edende olduğu için ispat yükü şey yapmak zorunda. Bunu kanıtlamak zorunda. Bu şeyi göstermek zorunda. Ve şu ana kadar FTC bunu yapamadı. Herhangi bir şekilde bu Microsoft'un satın almasının negatif olacağı yönde hiçbir şey gösteremedi bile. Diyor bu yazan. Hele zaten hatırlıyorsunuz bir tane ekonomist geldi ya, bilir kişi. O zaten <laughs> tam bir vahşetin şak şak yani. O abim çok bilmeyen kişi. Hatta dün bir abim geldi, bir profesör geldi. Bu arada onu anlatmam lazım. Dün bir profesör geldi arkadaşlar. Profesör 2000 dolar oluyormuş saatlik Microsoft tarafından. 600 saat çalışmış proje üzerinde. Sen milyar milyar dolar ustam. Tam bir oy. Tam bir yani vay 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 vay. 200 değil arkadaşlar, yok. Ekonomi profesörü. Neyse, o ekonomi profesörü dün geldi bu arada, FTC'nin bilir kişisini sikti. Senin yapacağın deneyimi araştırmayı sikeyim. Senin yaptığın modeli de sikeyim. Hepsi yanlış deyip onu da kanıtladı. 1.2 milyonu çıkardı büyük ihtimalle parasını bu arada. Ya, öyle bir samimi bir çeviri tabii bu söylediklerim. Bu kısımları geçiyorum. Bu kısım adamın kendi, yani bir bu tweet'i yazanın kendi fikirleri olduğu için bunları geçiyorum bu arada. Bu arada sıkıcı bu kısımlar önemli olmadığı için şey yapıyormuş. Anla işte hani o kısımları inceliyor, yani sıkıcı olduğu için umursamıyormuş bu kısımları. Hala FTC arka tarafta ZeniMax ve Activision olayını konuşmaya çalışıyormuş. ZeniMax'i bak exclusive yaptılar. Bu yüzden Activision'da yapacaklar deyip konuşuyormuş. Microsoft'ta her seferinde elinde sonunda biz bütün ZeniMax'i yapmadık. Oyundan oyuna değiştik. Bir exclusive taktiği uyguluyoruz diye söylüyormuş. Aynı zamanda hani ZeniMax'i exclusive yaptık. ABK'yi yapmak zorunda değiliz diyormuş. Bunu botu ünlemle eklemeyelim. O kadar uzun ki chat'i siker sadece. Seven TV büyük nimet. Evet. Seven TV kesinlikle çok büyük nimet. Dava bu gece, daha dava bu gece biter mi bilmiyorum ama şey artık yani bugün karar veriyor mu bilmiyorum.
Ama bugün artık davanın hani iki tarafında kanıtları bitiyor bugün. Bakıyorum, bu kısımda geçiyorum. Bu arada dün Microsoft'un CEO'su da şöyle bir şey dedi. Exclusive bence gereksiz. Sony ile Nintendo yaptığı için biz yapmak zorundayız ama ben böyle yapmak istemiyorum dedi. Tabi corporate konuşması elinde sonunda. Açıkçası Microsoft lider olsaydı büyük ihtimalle Microsoft da yapmaya devam edecekti. O şey değil. Hani ya Ama Sony yapmayalım derse Microsoft yapmaz. Evet, çünkü Microsoft'un işine gelir. Çünkü Sony daha iyi exclusive yapıyor. Keşke öyle olsa bu arada. Evet, keşke exclusive olayı bitse ama elinde sonunda exclusive konsollarda bir mecburiyet yani. FTC yine bir şeyler, FTC yine şey göstermiş hani başka platformlarda da olsa kar edebilecek oyunları sadece Microsoft konsollarında çıkardığını göstermiş. Microsoft da demiş ki o ürünün popülaritesine, multiplayer'ına, cartına, curtuna bağlı olarak bazılarını exclusive yapıyoruz, bazılarını yapmıyoruz. Bu tamamen şey bazlı, oyun bazlı bir karar demiş ve büyük ihtimal FTC'nin buradan vurması da bu arada o kadar zor ki. Yani daha 2 hafta önce Minecraft Legends bütün konsollara çıkmışken buradan vurması o kadar zor ki yani gerçekten. Dünyanın en gereksiz şeyi. Yani imkanı yok, vuramazlar. FTC şey yapmaya çalışmış. Xbox'ın Chief Financial Officer ile, finansal hani yöneticisiyle beraber hani şirketi alınca bazı şeylerin değişeceğini, stratejilerin değişeceğine dair bir şeyler göstermiş. Tim Stuart da demiş ki hayır, böyle bir şey olmayacak. Bir planımız yok. Elinde sonunda böyle bir şeyimiz yok. Detayımız yok. Hani bu bakılacak elinde sonunda demiş. Davayı Microsoft'un satın alımı ne kadar ama gerçekleşir? O belli değil açıkçası. Çünkü şöyle bir şey var. İngiltere davası da var. İngiltere davası olacak mı bilmiyoruz. Onu bekleyecek miler bilmiyoruz. Çünkü beklerlerse dava şeyi, anlaşmayı tekrar imzalamak zorundalar. Ya büyük ihtimalle açıkçası bu FTC onaylanırsa bir hafta içinde şey yaparlar. İngiltere beklemeyecekler büyük ihtimalle çünkü İngiltere bekleyemezler. İngiltere'yi beklediklerinde şey sıçıyor. Anlaşma düşüyor. Bir de şöyle bir şey var. İngiltere konusunda da şöyle bir detay var. İngiltere'deki CMA bugün şey dedi. Sırf bu davayı etkilemek için adamlar şey yaptı.
Abi biz daha sonra yapalım bunu, şeyde Kasım'da yapalım. Davayı uzatalım demişler. Dava süresi bize yeterli değil. Daha fazla expert bulamıyoruz filan demişler. İngilizlerin de şeyi yargı şeyi de ertelemek hiçbir şey zaman kazandırmıyor. Aynı zamanda bu tam tersine şirketlerin İngiltere'ye gelmesine negatif bir etki yaratıyor. O yüzden davanızı erteletmesini reddediyoruz. Siktir git demişler. Kısaca dava zaten ayarlanan günde yapılacakmış. Ayarlanan gün ne zaman teklif geçerli oluyor mu? Yok, olmuyor. O yani şöyle, CMA davasını bekleyemezler. Anlaşma yapılacaksa veya anlaşma tekrar yenilenmediği zaman yenilenmeyecekse CMA davasını bekleyemezler. CMA davasından önce imzalamaları lazım. CMA davası çünkü Temmuz'un sonunda Ağustos'un başında mı ne olacak? Deal Temmuz'un ortasında bitiyor. Onu konuştuk. 15 dakika ara vermişler. FTC Game Pass'teki farklı farklı kategorileri sormuşlar. Tier 1 AAA oyunlarına ayrı. Call of Duty Tier 1 tabii ki de diyor. Ne? Bunu anlamadım chat. Benden daha çevirebilecek bir şey var mı? FTC şeyi ortaya getirmiş. Microsoft Universal App Store'un Apple ve Google'da çalışması için Apple ve Google'ın engel olduğunu ve bunu yapamayacaklarını söylemiş gibi bir şey ama neye göre yani şeyi konteksti ben çözemedim. Böyle bir şey demiş de yani ya İngilizcem yetmedi benim, uga buga moduna girdim ya da FTC'nin neyi denemeye çalışıyor onu anlamadım. Tıkla çevir de. Yok oğlum, İngilizceyi çevirememekten değil. Cümle tarafını anlamadım. Game Pass Mobile getireceklerdi. Ya, ama orada Game Pass Mobile hakkında bir şey konuşmuyor ki. Yani bu tam tersine FTC'nin tam tersine ya içine, o yüzden anlamıyorum. FTC'ne yaramayacak bir konu bu. Bu tam tersine diyorsun ki abi Apple ve Google şu anda monopol, duopoli, tekel değil ama ikili bir şekilde bütün marketi yönetiyor. Sen ona yapamayacağın için bu firmayı alma çünkü onlara engel olamayacaksın. Bu yüzden gelişme yani gibi yani çok aptalca bir argüman. Ya o yüzden anlamıyorum. Yani bunu demek için geri zekalı olmak lazım. Hani tam tersine şey diyor gibi yani şu noktada Apple ve Google'a kafa tutamayacaksın, niye deniyorsun demek de aynı şey yani. O yüzden anlamadım yani. <laughs> Çok aptalca bir şey bu demek.
PlayStation Plus abone sayısı Game Pass abone sayısı ne kadar fark var? Ne, tam sayıyı bilmiyoruz ama PlayStation Plus'ın çok daha fazla olduğunu biliyoruz. PlayStation platformundaki gelir kaynağının değişmesi bu Activision Blizzard deal'ını değiştirdi mi diyor. Yani kısaca hatırlıyorsanız Sony daha fazla Activision Blizzard'a daha fazla para vermeye başlamıştı. Ne kadar olduğunu bilmiyoruz ama daha fazla vermeye başlamıştı. Activision'da gelip Microsoft'a %80 %20 vermediğin sürece ben sende oyun çıkarmayacağım demişti. Diyor ki FTC, bu olaydan dolayı mı satın almayı tercih ettiniz diyor. O yüzden değil diyor. Elinde sonunda bir de şey, PlayStation tarafında daha az gelir alabileceğimizi biliyoruz. Çünkü hani oyun aktarılacak ama bütün her şeyi PlayStation'dan çıkarmamız gibi bir durum yok diyor. FTC Microsoft'un içeride konuşulan bir e-mailini okuyormuş. Bazı senaryolar yapılmış. Bu senaryoda Sony'nin platformunun geliri düştüğünde Xbox'ınkisi artabilecek bir durumu değerlendirmişler. Ben anlamıyorum abi, FTC'nin ne kanıtlamasını, yani FTC şey gibi şu anda ne diyor biliyor musun? Abi sen bu şirketi aldığında kar edebilirsin, etme diyor gibi bir şey diyor. Hani ben anlamıyorum, hani şirketi alıp ne yapmasını istiyor gibi. Yani evet abi, adam kar etmek için alıyor tabii. Yani ne yapmasını bekliyorsun bu adamın? FTC ben ne yaptığını anlamıyorum yani. Şeyi konuşuyormuş bu arada, FTC CFO'ya şeyi soruyormuş. Hani elinde sonunda bu anlaşma yaptıktan sonra oyunun gelirini Game Pass gelirine tercih eder misiniz bilmem ne. Hani oyunun mesela Game Pass'e koyup oyunun gelirini azaltıp ama Game Pass gelirini arttırmayı tercih eder misin falan diye soruyormuş. Ki ederler büyük ihtimal ama bunu kanıtlayamayacaklar. Aha, yanlışlıkla Game Pass'in büyüme sayısını sızdırmışlar bu arada. FTC. Onu patlatmışlar. Bu arada bu judge, bu yargıç bu arada birkaç gündür savcı diyorum. Yargıç, yanlış söylüyordum. Bu yargıç çok iyi bir yargıç. Çünkü elinde sonunda şeyi soruyor. Bütün şey boyunca hem Xbox tarafı hem FTC tarafı çok saçmalamaya başladığında yargıç çok iyi detaylara ulaşmaya çalışıyor. Gerçekten hani şey soruyor. Yani belli bir detayları soruyor. Belli bir, yani bu konu hakkında önemli bilgiler neyse onları öğreniyor. Onun dışında siktir et diyor. Ya boş yapıyorsan yapma, gerçekten bilgileri anlat bana diyor.
Ama bu konu hakkında daha bir hani şey, bu CFO'ya, Tim Stuart'a, Xbox'ın finans başındaki abimize hiçbir soru sormamış. Tabii şu anda FTC soru soruyor sadece. Ondan sonra Microsoft Mobile Gaming, özellikle COD Mobile gibi büyüme gibi şeyler üzerine yoğunlaşıyor. Sonra şu an Microsoft soru sormaya başlıyor. Minecraft numaralarını sormuş. Çünkü Minecraft'ta biliyorsunuz Sony tarafında var. PlayStation'dan evet gelir kaybedebileceklerini düşünüyorlarmış Microsoft ama başka platformdan kazanabileceklerini düşünüyorlarmış. Nintendo gibi. Elinde sonunda exclusivity'nin hani oyun endüstrisinde çok olan bir şey olduğunu şey yapıyormuş. Ama multiplayer oyunlar ve çok popüler oyunları exclusive yapmanın bir manası yok. Özellikle COD gibi oyunları exclusive yapmanın manası yok diyor. Şimdi yargıç sormaya başlamış. Switch gelirlerinin herhangi bir model üzerine kurulmadığını, hani belli bir detay, hani tamamen götlerinden salladıklarını sormak istemiş. Evet, Microsoft da demiş ki hani bunun üzerine bir çalışma yapmadık, bir model üzerine bağlı değil, hani tamamen yani öyle hissediyoruz diyor. Bir de şey sormuş, hangi oyunları hangi gün ve hangi zamanda Game Pass'e dahil ettiklerini yazıyorlar mı diye sormuş. Evet, tabii ki de her oyunlar için böyle yapıyoruz demiş. Sonra ara vermişler. Birkaç saatlik ara vermişiz ama. Şimdi kapanış konuşmaları bu arada. Kapanış konuşmaları, chat'in dediğine göre de yargıç 5 gün içinde şey yapacakmış. 5 gün içinde de eğer bu karar vermek zorundaymış. Canlı yayın işte şey olarak var. Zoom olarak var ama herkes de giremiyor işte. Sence ne olur? Ya açıkçası şu anda FTC bir şey gösteremedi. Hiçbir şey gösteremedi. O yüzden ya FTC tarafını tutabileceğini düşünmüyorum. Abi Microsoft alırsa Game Pass'e oyunlar bir sene içinde dağılmış bir şekilde gelir. Ama yani Diablo 4 gibi oyunlar en yakın zamanda gelemez. Onlar 6 ay falan sürer. FTC'nin daha ek süresi, ek süre istemiyorlar ya. FTC. Haziran'da anlaşma bitmiyor ama. Temmuz'da bitiyor. Temmuz'un ortasında bitiyor. Yargıç bana hayır derse anla ki diyeceğiz abi. Yapacak bir şey yok. Yargıç hayır derse neden söyleyecek mi? E tabi. Zaten dümdüz hayır demiyor. Şöyle oluyor. Yargıç hayır dediği zaman, yargıç hayır demiyor. Yargıç diyor ki ben şeye karşıyım. Hani pardon, FTC'nin durdurma şeyini onaylayacak.
Durdurma yetkisini onaylayacak. FTC durduracak ama durdurmaya da dava açabiliyor Microsoft aynı zamanda. Hani bu davadan önceki bilgi toplama şeyi gibi düşünün. Hani asıl büyük dava olacaksa bu değil. O ayrı. Ama karar bugün açıklar mı? Açıklayabilir, belli olmaz. Açıklayabilir. Benim Twitter'ı takip edin. Açıklarsa ben direkt söylerim. Takipteyiz. İzinizdeyiz. Şey yapıyoruz. Jüri yok. Hayır, bunda jüri yok. Hemen abone olun.